Evet beyler, videomuza hoş geldiniz. Tanıt kendini.
Nasıl tanıtayım?
Tanıt, ismini söyle.
Serdar.
Evet. Kardeşimle beraber bugün bir korku oyunu oynayacağız. Hadi başlayalım. Hadi aslanım, sana güveniyorum. Tek seferde bitireceğiz. üç dört saat zaten. Şaka şaka. <laughs> Giriş hikaye kısmı.
Ne anlatıyorsun oğlum? Çok mu para verdi? Rahmi Koç'un oğlu. Orospu çocuğu. Geçemiyor musun?
Okuyorum da o yüzden geçmiyorum.
Ne anlıyorsun?
Burada benim babam eve geri dönmem için beni çağırdı diyor ve bize bir canavarlar saldırdı gibi bir şey yazdı. Kendimi ve ailemi korumak için oraya geri döndüm dedim. Otele geri döndüm. Otel ailesine herhalde. Bana güvenin diyor.
Ona güveniyor musun?
Hayır.
Ben sana hiç güvenmiyorum. Ya daha bir amına koyayım.
Elizabeth.
İkinci?
Hı?
İkinci mi?
Birinci. Sen
Ben de sileyim mi?
Ee, şey po- porno içerikler varmış oyunda bu arada. Dikkatli yani çıplakları da görebilirsin. Tamam. Hoşuna gitti.
Onu görmeye meraklı olan sensin.
<laughs> Ya.
Benim ihtiyacım yok.
Evet, az önce şey yaptım.
Yok lan, sen yaptın onu ben. Burada ona şarkı hangisi biliyor musun?
Hı.
Müslüm Gürses geldik mahkeme kararı
Evet.
Hadi başlayalım.
Almıyoruz mu?
Tek başına.
Alsaydık ya. Nereye gidiyor? Ne oldu acaba?
Bilemiyorum.
Kapıyı açamıyoruz. Devam edelim. Ha, burada. Tamam.
Çantaya da bakamıyoruz. Nasıl böyle?
Şeyh Süleyman'ın sesleri geliyor.
Şeyh ne?
Şeyh Süleyman.
Biraz yürüyelim. Ne diyor? Bak. Otele buradan gideceksin diyor. Tamam hadi gidelim.
Hadi gidelim.
Olmadı. Nanay mı? <laughs> Bugün ama Ahmet'i bir korkutmuşum, görmen lazım. Aa dur, burada bir şeyler var.
Çok güzel bir doğru. Şu oyunda fazla yoruldum. Kulesi falan yapayım amına koyayım. Otel burası mı?
Burası.
Ne Alaçatı. Moy. <laughs> İçeride özlere denk gelmeyelim. Aç artık şu amına koyduğum kapısını.
Açmaya çalışıyorum.
Üstünden atla.
Devor of the Dog.
Ne diyor?
Two thousand years later.
<laughs> Ya bunun bir şey olmalı.
Büyü yap. Ne diyordun sen geçen diğer oyunda?
Ama ha. Hayır oğlum.
Fireball.
Bağırma gerizekalı.
Fireball. Crispy.
Dur lan. Bir geri gidelim. Belki bir şey vardır amına koyayım orada.
Two thousand years later.
Aha. Alttaki neymiş?
Harita falan da yok amına koyayım.
Bütün yollar buraya çıkıyor.
Kırık bir yer var mı? Var.
Bak.
Tamam.
Yolumuzu bulduk.
İnşallah bulmuşuzdur.
Yanlış yollara sapmayasın.
Hı?
Seni ben bile kurtaramam.
Zekalı.
<laughs> Aha.
Ha. Ha, bu şeymiş.
Aha. Dur lan, tanıyorum ben bunu.
Tamam.
Vallahi tanıyorum. Cidden tanıyorum lan. Piyano çal bakayım. Ay, sanat desen var. Hangi kapıdan girdin? Hangi kapıdan girdin? Ne diyor?
Bu gizli kapı değil değil mi? Sandık var.
Sandık açılabiliyor mu? Bunları da alamıyoruz. Niye alamıyoruz? Dur acaba geri gidecek gidebilecek mi?
Valla bu
Gidebilir.
bu işte bir bokluk vardı bro.
Hı. Yemin et.
Kur'an.
Korku oyunundan ne bekliyorsun gerizekalı?
<laughs> İnşallah önümüze senin gibi bir yaratık çıkmaz.
Daha zıplayamıyoruz mu? Yok. İnşallah kısa yoldan gebermeyiz ama. <laughs> Oyunda hiç bakmadım bile nasıl bir oyun olduğuna. Bir şey.
Hayır bu.
Kemik mi lan o?
Aha.
Vay be şu güzelliğe bak.
Ne o?
Dur, göreceğiz şimdi.
Oğlum bu bizim götümüzden falan alır yemin dikkat et. Aha, aman Allah'ım. Allah'ım gördü seni.
Ne yapacak gördü?
Gözüm lan.
Valla sikecekmiş gibi bakıyor.
Köpek bile seni görünce kaçtı.
Biraz önce bir şeyler vardı.
Evet, köpek falan vardı.
İnşallah köpeği dövebiliyoruzdur.
<laughs> Ha, ses varsa şey de köpek kaçar.
Ondan değil, gerizekalı.
Dırr.
Dur.
Dırr.
<laughs> Sikeceğim seni.
Şimdi bunlardan bir küfür ederim.
için aman aman.
Bak bir küfür ederim sana var ya. Nefes alamazsın ha.
Bak piçe. <laughs> Aa, aa bak başlangıç yerine geldik.
Geri zekalı.
Dur burada ne diyor?
Dönüp dolaştım aynı yere geliyorsun amına koyayım.
Yok lan bu devamı. Bak eve geldik, otele geldik. Gerizekalı o diğer giriş kapısıydı. Bu sefer de burada niye bir araba var?
Bakalım sürebiliyor muyuz?
Çok eski bir araba. İçine bile giremiyoruz amına koyayım. Ne sürmesi? Çantalar falan yerde. Birader bu resepsiyon nerede? Sikeceğim ha.
İçine bıraktım lan yoksa. Kapıyı aç.
Birader burası hiç güvenli değil. Siktir olup gitsek mi?
Kapı açıldı bence.
Yemin et.
Kur'an.
Ha tamam. Kapanmıyor tamam.
Ne kadar kız mı erkek mi?
Bilmiyorum ki. Öğrenci de sonra. Buna da giremiyoruz.
Amına koyayım, bir kere gördüm zaten. Kapıda ne yazıyor?
Grand Reoping. Büyük otel.
Eve hoş geldiniz.
Bunlar niye boş? Sulara su bile bırakmamışlar. Kuşlara pardon.
Ne amına koyayım.
Gitgide böyle bir değişik bir şey gelmeye başlıyor içeriden sanki Sergen.
Ben değişik şeyler yapıyorum. Bu oyunu o kadar hani ya beraber oynadığını.
Bu arada ben çok korkarsam...
Ne düşünüyorum biliyor musun? Yemin ediyorum. Aniden canavarın o canına tutup bir
<laughs>
korku oyunun hakkı budur.
Ha, girdik otele.
Bu amına koyayım.
Biraz güneş ışığı var da.
Biraz.
Eser miktarda.
Birader yani otele öyle bakmamışlar ki. Aa bak. Bakışa bakayım. Anlamıyorum. Bak bir- birinin cüzdanı var, alamıyorum. Belki içinde para var amına koyayım.
Yok ya.
Telefon çalıyor lan.
Aç telefonu. Telefon nerede ki?
Nerede ki?
Siktir et. Diğeri, diğerleri bakar.
Diğerleri.
<laughs> Gelir herhalde arkamızda birileri.
Aa, bak map'i varmış.
Ortamı güzelmiş ha. Vay.
Birader bir ses duydum.
Aha.
Ha.
Aç. Resepsiyon gelecek inşallah.
Birader bir ses, telefon sesi var da. Telefonun kendisi yok.
Dur, dur. Oraya dön bakayım.
Nereye?
Resepsiyona.
Ha?
Gölge var bak.
Ne görüyorsun?
Vantilatörün gölgesi. Bakayım.
Seni amına koyayım ben. Dur bir yerde telefon çalıyor. Onu bulmamız lazım.
Erkek misin lan?
Evet. Senin sesini duyduğuma çok sevindim. Çok kötü bir şey oldu. Diyor ki dikkatli ol sevgilim. Burası e, artık e, şey tehlikeli diyor.
Hayır öyle demiyor. Dolar elliyi buldu, dikkatli ol.
Se hayır, te
<laughs>
dur neredesin diye sorduk.
Ne diyor?
Şimdilik güvenlik bir yerde güvenli bir yerdeyim ama şey değilim. Kapalı bir odadayım. Herkese saldıran bir ses var. Yerinde bekle dedik herhalde. Evren kocasıyız.
Ha. Kocası mıyız?
Ben kocasıyım.
Neden neyi burada?
Yardımcım. Dikkatli ol diyor. Tamam.
Houston Thomas.
Bak şu ses geldi ya. Birader bırakıp gidelim. Sikerler. Vallahi sikerler karıyı. Bak. Bu ses hiç hayra alamet değil ha. Bak şuradan bir yerden duman geliyor, sikerim ha.
Yok, ben güveniyorum. Bir şeyler alamıyor muyuz pardon?
Biri gelecekse alırız. Vay. Şş.
Heh.
Dede ne yapıyorsun burada be ya? <laughs> İyiydi. Kabul et. Selam, yerde kan var.
Aman Allah'ım. Gerçek bir savaşçının kılıcı kana bulanmadan o savaşı kazandığı söylenemez. Burada bir şeyler dönüyor.
Bir şey söyleyeyim mi bu arada? Hani olur da korkarız falan. Ben çok korkarsam videoyu atmayacağım.
Sıçmayasın ha.
Evet. Bu arada ya, dünden beri lavaboya da gitmedim ya. Sıçabilirim. Böyle bir ihtimal de var. Ha kilitliymiş, tamam dur. Şurayı da bir kontrol edelim.
Bence yukarı çıkalım.
Şuraya hiç gidesim yok. Aa tamam açıldı.
Korkanın çocuğu olmaz. Önce oraya gidelim sonra buraya geliriz.
Tamam sen bir kapan. Önce bir yukarı çıkalım dediğin gibi.
Şurada saklan.
Bu kapı açıldıysa bu kapıda bir şey var demektir.
Şurada saklan.
Dur önce bir çıkalım.
Sikeceklermiş gibi hissediyorum.
Yok lan piyano var. Şöyle bir sağ sol.
Salsana bir. Aa.
Ananı be. Birader yani korkup şeyi de koymazsın be. Şöyle bakalım kimse yok. Tamam. Bak hareket eden bir şey varsa uyarı. Şunun dışında bu.
Evet, evet, evet. O ne lan? Al orayı lan. Dön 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 dön.
Heh.
Oradan bir şey geçti az önce.
Nerede?
Ha.
Yok, nerede? Bu ne?
Aa bir tane daha mı piyano yoksa? Orospu çocuğu barmen gelecek mi artık?
Nereden bir... Aa bak. Şş, köpek var lan.
Köpeğe sıkmışlar lan. Cani lan bunlar.
Aa Elizabeth.
Bakayım.
Aa yok Victoria'ymış.
Çok severdim eskiden. Sonradan bozdu orospu.
Burada bir tane daha var. Ama bunu göstermiyor bunun olduğunu. O zaman yavaştan buraya da gidelim.
Kapının açılma sesi bir de şey amına koyayım.
Birader sizi sikeceğim diyor.
Girmeyi sikeceğim diyor. O karıyı bul artık amına koyayım hangi odaya saklamışsa.
Birader. Valla bak oyundan çıkalım çıkalım değmez.
Doğru.
Ne?
<laughs>
O ne lan? İnşallah kapı kilidi falan bir ses var. Sikerim bak yaklaşma.
Geliyor. Ya biliyor musun? Tuvalete sıçtı amına koyayım bari altına sıçıyor sonra.
Kapıdan da gelmez. Hı.
Aha. Senin karın bu. Ne? Bu senin karın mı?
Peki. Hı.
Ne yapsak?
Bırakıp gitsek mi?
Bence de.
Yok böyle korku değil sanırım.
Ne kadar da düşüncesiz. Bu oteli sen mi yapmışsın? He?
Yok.
O kim? O kimdi lan? Göster bakayım onu.
Isaac Williams.
Hayır. Atam lan.
Ya
Buradan mı geliyordu amına koyayım?
buradan geliyor.
Kapıyı kim açtı?
Bilmiyorum.
Geliyorlar. Aha. Ses miymiş amına koyayım? Evet. İçeride biri mi var?
Doğru.
Gelir.
Ya dur daha oyuna girmedik bile.
Şu anda giresim kalmadı benim. Kır kapıyı. Maymuncuk yok mu?
Dur. Kaç. Bir gebersin. Kaç kaç kaç.
Adamı niye kurtarmadın?
Bir gebersin bana ne amına.
Belki abin. Aha.
Birader burası daha tehlikeli.
Sesler geliyor.
Tamam.
Kapıları açmanın bir yolunu bul.
Anahtar yok ki hiçbir yerde.
Cebine bak. Anahtar mı lazım?
Yani.
Bu olur mu?
Dur. Aa, haç işareti. Burası güvenlidir.
Aha.
Dur.
Burası daha tehlikeli. Siktir git amına koyayım.
Burada bir adam var.
Burada işemeli, işemeli sıçmalı bir ayin olmuş gibime geliyor.
Ya bütün sırrı bozdun ya.
Doğru.
Ananı sikeyim. Kaç. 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 Kaç.
Kaçma lan valla o kadar kötü değildi. Dön bakayım merak ettim.
<laughs>
<laughs>
Kaç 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 kaç.
Kaç sikerler. Kapan bir odaya.
Sana bir şey söyle, harbi korktum.
<laughs> Kapan bir odaya amına koyayım. Çık merdivene. Allah aşkına geliyor pezevenk.
Gelmiyor. Gelmez. <laughs> Lan de, gelmez zannediyordum, oradan çıkınca gelmez diyordum. Amına koydum çocuğu arkamızdan gelmiş bile. Bir şey söyleyeceğim. Gelmedi değil mi? Yok. Tamam. O zaman burası güvenli bölge gibi bir şey mi? Burası kilitli.
Ya toplu gelirlerse? Ya arkadaşlarını almaya gitmişse?
Kimse yok mu hala? Bir de ses devam ediyor. Sikerim ha.
Saklan bir yere. Aha.
Ne oldu?
Yok lan içeride. Kapı mı açıldı?
Yok, kapı açılmadı.
Amına koyayım oyundan çok ses korkutuyorlar. <laughs> Sessiz şaka. Otelden çıksak mı? Çıkış yolunu hatırlıyor musun?
Çıkabileceğimizi zannetmiyorum.
Deneyelim mi?
Buralara giremiyoruz.
O kapıyı aç bakalım oradan pezevenk olur pezevenk.
Para orada.
Değil.
Anahtar falan bulmaya çalışacağız da.
Ha, taş amına koyayım. Kapı. Kıramıyor musun amına koyayım?
Canımız da yok.
Aha açıldı lan.
Bu orası gerizekalı.
Ses geliyor. Bu orospu çocuğu bizden daha çok korkuyor.
Burası çocuğu ölmek üzere sanırım.
Kan kaybından mı? Sargı bezi falan yok mu? İlk yardım çantası.
Bakıyorum.
Aha.
Ha, harita ne? Birader haritayı
Pezevenki kurtar amına koyayım.
bakacağız, bulacağız bir şeyler.
Ölmesin pezevenk. Ne yazıyor?
Okuyamıyorum ki amına koyayım.
Doktor yazmış amına koyayım. Basma şimdi bu amına orospu çocuğu gelecek şimdi. Kan kaybından gidecek göt.
Sakin ol.
Benim korktuğum tek bir şey var doğru. He.
Ha.
Sesler amına koyayım.
Buralardan gidelim. Bence bir şey söyleyeyim mi?
Hı.
Anahtar o, o odada.
Korkanın çocuğu olmaz.
Gidelim mi?
Korkmayan da sikerler ama. <laughs> Git. Yürü. Buradan piç. Lan kaç. Orospu çocuğu burayı koruyor doğru.
Anladım.
Kaç sikerler yoksa Emre. Geliyor geliyor amına koyayım. Dur bakayım arkana geliyor mu? Lan siktir git. Koş.
Tamam, buraya gelemiyor.
Evet. Demek ki burada bir şey var.
Koruyucu meleğimiz burada. Ama buranın sesi daha korkutucu. Niye birader? Şu yukarı bir çıkalım gene.
Biraz piyano çal bakayım.
Piyano çalsana mı bakayım?
Piyano çal- çalmak işe yaramıyor.
Çal. Çal. Al bir çalsana biraz. Biz İstiklal Marşı okunurken müzik öğretmeni.
<laughs> Yarram korku oyunundayız ya. Yapma ya.
O kadar da korkutucu değil lan.
Evet bu arada sesler falan iyi de ya oyunun bir anda çıkan bir karakter yok, bir şey yok. Biz ne
Hala dediğim şey bekliyorum. Canavarın ekrandan çıkıp sana dalmasını.
yapıyoruz? Neye basalım? Şu an buradayız. Evet buradan bak. Burada ateş var. Burada böcek var.
Ateş su toprak tadı. <laughs> Komutan Logar bir cisim yaklaşıyor efendim.
Evet, buradaysak değil mi? Bu iki kapı kilitli zaten.
Evet. Biz orada değiliz.
Burası da kilitli.
Bak dur. Hayır. Buradan mesela ne yapacaksın? Bak buradan şuraya gideceğiz. Şuradan şöyle deneyelim bence. Ne diyorsun?
Bak burası öyle deneyelim abi.
Denemedik ama orayı hiç. Değil mi?
Evet. Evet.
Gittik mi? Orospu çocuğu orada mı lan?
Yok gitmişler.
Yok gitmiş.
Nerede bakalım.
Neredesin şimdi sen? Oğlum.
Evet al. Bunu sikerim ha. Bu kapıya gel diyorum.
Neredesin sen şimdi?
Yok bu kapı değil. Pardon.
Yakınlarda olabilir. Sen neredesin Devran?
Yok.
Aha. Senin karı burada mı acaba?
Yok.
Açılmadı mı? Işık var yavrum.
Kan da var.
Senin karıyı burada sikiyorlar galiba.
Ya boş boş konuşma ya. Kapı niye açılmadı?
Fireball. Haritaya bak. Sen neredesin? Onu söyle.
Burada böyle bir şey yazıyor.
Aha. Ne oldu?
Çalıştırdık.
Kapıyı mı? Asansör. Kaçıncı kata gideceğiz?
Bilmiyorum. Bekle. Meseleler bari.
Sikmeseler bari.
Lan köpek bana sigara yakmadın. Bana kendi sigaranı verdin. <laughs> Kendine yine sigara yaktın. Sen ne kadar şerefsiz bir insan. Burada niye manken var lan?
<laughs> Git bakayım.
Dokunamıyoruz mu?
Kirlettiler beni böyle.
Dur. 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 Dur.
Amına koyayım, elini ayağını dolanmış. İki canavar gördün amına koyayım.
Başka bir tane versene, bunu yanlışlıkla kestim.
Bunun parası kaç para, sen haberin var mı?
Kaç lira?
Bana yerde üç dört lira veriyorsun.
Tamam.
Yok, dört lira yirmi beş kuruş. Aha.
Sadece... Ah dur.
Aha bak burası güzelmiş ha.
Bir şey yok mu? Yok.
Amına koyayım burası nasıl bir otel? Kim yapmış burayı amına koyayım, Gargamel mi?
Dur. Şey dinleyeceğiz.
Aha.
Birader kasaları açamıyoruz. Onu açamıyoruz. Birader bak burası hiç hayra alamet değil bak.
Bu konuşuyor. Ne diyor? Hem kadın hem erkek sesi var.
Bak bu piçlerden biri değilse ben bak bu piç değilse bu.
Bakayım ona.
Bak.
Kim bu?
Bak bilmiyorum ne bileyim.
Şey değil mi lan bu? Hızlı ve Öfkeli de vardı ya.
Abraham William.
Aha. Bir vurdu sana.
Bana vurmadı ama.
Yokuş çıkıyor galiba burası. Nasıl bir nasıl bir yere düştü lan amına koyayım?
Şey yok mu ya?
Bu orospu çocuğu ne zaman yara...
Allah kurtarsın. Allah kurtarsın kardeşim.
Senin amına koyayım.
Devro!
Birader ben iyi biriyim. Biz, biz buradan <laughs> gidelim.
<laughs> Siktir git.
Burası hiç güvenli değil sanırım. Acaba geri mi çıksak?
Bence burası daha güvenli. Sana vurmadım, ona vurdum. Bunlar bizim dostlarımız.
Doğru. Doğru diyorum.
Ya bizim de sikerlerse?
Ama o kimdi?
<laughs> Kaç sikerler kaç.
Kaç, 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 kaç.
Lan koşsana. Zıpla amına koyayım.
Zıplamıyor.
Lan geldi. Vur sen de ona vur.
Tamam.
Kapat şunu.
Bir şey söyleyeceğim.
Az önce çok fenaydı.